cümle var burada.
Bir şeyler isteyebilir yani.
İsteyebilir, Bursa'yı isteyebilir.
Şöyle burada bir cümle var. Aslında e, şifre gibi. Bir yandan da diyor ki biz her türlü, biz bundan sonra da gerektiği yerde yeter ki milletimiz kazansın diye her türlü fedakarlığı yapacağız. Yani kapıyı açık tutuyor ama bu fedakarlığın bir bedeli olacak.
O zaman benim tanımlamam benim tanımlamam doğru.
Yani bedeli ne olacak? Doğru.
Kapıyı tam kapatmıyor,
Açtı.
Tabii.
tam da açmıyor.
Tabii canım, tabii.
Aralık.
Yarı aralık tutuyor.
Tabii bu
Abi yarı bile değil ya.
Benim
Bir ayak
fedakarlığın bir bedeli olacak.
tereddüt demenin sebebi de o.
girecek kadar.
Mesela ne olacak? Bugün İYİ Partililerle konuştum ben de. Ya bu ne olacak? Şöyle il bazlı ittifak olabilir. Hatta ilçe bazlı olabilir. C H P ve İYİ Parti ilçe başkanı anlaşmış. Biz burada ortak aday çıkarırsak AK Parti'yi yeneriz. Ya da şu ilde ortak aday çıkarırsak yeneriz. Bu İYİ Parti'den olabilir, C H P'den olabilir. İstanbul'la ilgili olarak şu olabilir mesela.
Ha bir dakika. Bir. Ve ben en çok onu merak ediyorum. İstanbul'da ne yaparlar? Ankara'da ne yaparlar?
Onu kafalarında Meral Hanım büyük ölçüde netleştirmiş. Diyor ki İstanbul'da bir, Ekrem İmamoğlu olursa destekleriz ama bunun karşılığında ilçeler var. Önceden oturduklarında C H P ile İYİ Parti masaya C H P diyormuş ki şu ilçeler zaten C H P'nin. Diyelim on beş ilçe C H P'nin. Bunu pazarlık dışı tutalım.
Bir dakika Ceyda, bir dakika.
AK Parti ve M H P'ye ait olan ilçeler var. Bunları pazarlık yapabiliriz. Meral Hanım şimdi diyor ki öyle değil. İstanbul'un tüm ilçelerini koyacağız. Ben diyelim ki Üsküdar'ı istiyorum. Şile istiyorum.
Hmm.
Ama ama Kadıköy'ü de istiyorum.
Kıl payı olan yerleri.
Yani bu C H P'de diye bu istenmeyecek bir şey değil. Bu ilçeleri pazarlık yapalım. Böylece ben de seçmenime dönüp diyeyim ki kardeşim bakın İstanbul'un beş ilçesinde İYİ Parti belediye başkanlarını C H P destekleyecek. Ankara'nın üç ilçesinde ya da iki ilçesinde İYİ Partili belediye başkanlarını C H P destekleyecek.
O, abi o zaman o zaman ittifak tamam bir dakika tamam.
Biz de ilde onları destekleyeceğiz.
O zaman ittifak yine olacak. Kıran kırana pazarlık olacak.
Pazarlık elini yükseltmiş oluyor.
Ben valla Kemal Bey bence
Yani bu fedakarlığın bir bedeli olacak.
Peki sana bir şey soracağım. Bir dakika.
ha pardon.
Bir dakika. Şunu sistematik gidelim. Diyelim ki böyle bir pazarlığa oturdular. Kemal Bey he der mi istediği her şeye?
Kemal Bey hedemek konumunda çünkü başarıya ihtiyacı var. Çünkü koltuğu tehlikede
Dememe ihtimali
Aynen aynen.
yoktur.
sıfır.
Benim dediği şeyi tekrar söylüyor.
Yani Ümit Özdağ, Ümit Özdağ üç bakanlık bir MİT başkanlığını veren Meral Akşener'e de birkaç ilçeyi verir.
Kemal Bey ne yapacak biliyor musunuz Hakan Bey?
İnsaf ya.
Böyle haritayı Hakan abi.
Yani onlara gelince her şey verilecek. sıfır beşlik partilere.
İYİ Parti'ye gelince
on puanlık partiye, seç, size seçim kazandıracak partiye diyeceksiniz ki herkes adayıyla girsin.
De yo yo
Böyle şey
Yok olmaz.
Ha-
Evet.
mi olur ya?
Hakan abi ne yapacak Kemal Bey biliyor
Şaka gibi.
Bir Melik, Melik bak bir şey söylüyor.
musun? Kemal Bey ne yapacak biliyor musun? Haritayı böyle açacak.
Nereye istiyorsun?
Masayı ya koyacak.
Olur mu ya öyle şey?
Öyle.
Aynen öyle.
<laughs>
Ankara'yı, bakın Ankara'yı, İstanbul'u, İzmir'i, Adana, Mersin, Hatay, Antalya.
Vallahi aşağı yukarı.
Dokunma buraya. Ordu mu? Tamam. Balıkesir mi? Tamam. Yani
İlçelerde de yapar ama aynı.
Tabii İstanbul ve Ankara'nın ilçelerinde de
ilçelerde de yapacak. Ankara'da mesela Anka tabii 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 Ankara'da da ilçelerde de yapacak.
Abdülkadir Selvi'nin anlattığı bana mantıklı geldi.
İstanbul'da ilçeler, hatta sadece
Ankara'da mesela Yeni Mahalle istiyor İYİ Parti.
Verecek.
Yeni Mahalle C H P'de ama orayı alamazsa onun yerine başka yeri alacak.
sadece onu yapsa Ahmet Bey, bel, bak belediye meclis üyeliklerini de
Yeni mahalle istemez. Orada çok eski bir belediye başkanı var.
Çok başarılıdır.
Hakan abi belediye meclis üyeliklerini bile yarı yarıya isteyebilir. Şimdi bakın, İYİ Parti'nin gücünü küçümsemeyin. Şimdi evet kazanacak
Hayır, hiç küçümsemiyorum.
Hem kazandırabilir hem
Dükel.
Hayır canım, ne
kaybettirebilir.
Hayır, İsmail
münasebet.
İki taraflı.
Dükel küçümsüyor da bak şöyle.
Hiçbir partiyi küçümsemek benim hakkım da değildir, haddim de değildir.
Yo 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 şöyle.
Niye küçümseyeyim?
Hayır şöyle diyorlar ya. Ya bak yo anladım.
Benim derdim taban birleştirsin.
Şöyle diyorlar ya,
Taban sandıkta ittifak yapsın.
Ama siyasi
bakalım İYİ Parti ne yapacak?
Yüzde onuyla yapsın, yüzde beşiyle yapsın.
Bakalım.
Yapsın ama.
Tamam bakalım İYİ Parti ne yapacak? Öyle değil. İYİ Parti kaybettirecek gücü var İYİ Parti'nin.
Ya aynı şekilde bakalım C H P ne
çok önemli bir nokta.
Kazanamayabilir ama sana
yapsın, ne yapacak diyorum.
Çok önemli.
banko kaybettirecek.
Hayır, bakalım İYİ Parti değil, bakalım C H P ne yapacak diye de bakıyorum ben olaya.
Ha şöyle dersek
Ben
C H P
ki
İşte
topluca bakıyorum.
kazanan zaten.
yapamaz. Bak Ekrem Hakan abi, Ekrem
Yani kazançlı taraf C H P.
Yo, bu, bu tabloda herkes kendi başına giderse e, kazançlı değil, kaybeder.
İmamoğlu'nun
Biraz önce siz söylediniz.
İsmail Dükel.
C H P yenilirse yüz kilo, evet yani.
Evet, ağır mağlubiyet derler. Derler. Ya onu tarif ediyorlar işte.
Onu söylüyorum.
Ya Ekrem İmamoğlu'nun basın toplantısını hatırlayın.
Onun için verecek diyorlar.
Yola çıkıyorum. İstanbul için kaderim kilitlenmiş, düğümlenmiş neyse. Üç yerde İstanbul İttifakı olmazsa olmaz dedi. Nedir abi İstanbul İttifakı? İşte İYİ Parti'nin desteği demek.
Tamam.
H D P'nin desteği demek.
Yani dolayısıyla kendi de İYİ Parti desteği olmadan beceremeyeceğinin farkında.
H D, H D, H D P desteği demek.
H D P de önemli.
İstanbul'da H D P'siz kazanamaz.
Özellikle Ankara'da, yani H D P'nin gücü öyle aman aman değil ama işte İstanbul,
İYİ Parti. Yüzde dört.
İYİ Parti çok önemli.
Adana, Mersin, ama Ankara'da mesela İYİ Parti yoksa geçmiş olsun.
Peki, çok teşekkürler.
Çok zor yani.
Şimdi, şimdi tabii Meral Akşener'e diyorlar ki ya sen şimdi eğer ittifak yapmazsan ve İstanbul kaybedilirse fatura İYİ Parti'ye çıkar mı diyorlar. Var mı o yazılı? Ver.
Kadar.
Bir şurada şeye şuraya ver ha.
Evet.
İstanbul kaybedilirse fatura İYİ Parti'ye çıkar mı? Çıksın kardeşim. Hani aslında bu da bir meydan okuma değil mi?
Evet.
Çıksın kardeşim. İYİ Parti bugün olmasaydı ne olurdu? AK Parti iki bin on sekizde kaç milletvekiliyle meclise girecekti? İYİ Parti seçime girmemiş olsaydı İstanbul'u alınacak mıydı? İstanbul'da ikinci turda on üç bin beş yüz fark var. Bakın bakalım kimlerin oyu o? Kimlerin oyu o? İYİ Partililerin.
İYİ Parti'nin diyor.
Yani diyor ki İstanbul kaybedilirse fatura İYİ Parti'ye çıkar mı? Hep böyle fatura size çıkar. Bak kaybe...
İki seçimdir bunu yaptık diyor. Bir daha yapmayacağız diyor. Özet.
He, öyle diyor.
Heh.
Gelmeyiz ona diyor yani.
Ama bir, ama bir yandan da bir yandan da fedakarlık yapabiliriz diye anlaşma zemininde hazır tutuyor.
Bu sefer gelmiş trene binmem diyor.
Yani tamamen de kapıyı kapatmıyor.
Pazarlık pazarlık kapısı açık.
Evet.
Pazarlık
Çünkü iki
Vallahi.
kapısı açık.
seçimdir. Mesela masadan kalkışında da ne dediler? Ya çek bilmem neyi gitsin falan. Herkes modoydu.
Tabii.
Hava o. Vay ihanet etti falan.
Tabii tabii tabii.
Modo değil mi? Ha, mecbur tam linç oldu.
Linç ettiler, sifon çekeriz dediler üzerine.
Üç günde yenmedi, küfür yediler.
Tabii.
Şimdi iki defa tam kardeşim hadi muhalefet kazansın diye geliyoruz modunda geldi. Üçüncü defa o trene binmeyeceğim diyor. Bu konuşmaların özeti bu.
Ama yapabilecek mi? Ben Meral Hanım böyle çok iddialı çıkışlar yapıyor. Ondan sonra tam tersine bir siyasi tavır alıyor.
Edilgen edilgen bir tutum alabiliyor yani, evet.
Yapabilecek mi? Ondan. Evet.
İşte bu zamana kadar ki
O konuda kuşkularım var.
Onu bilemem.
ama artık bence artık ben de Hakan Bayrakçı gibi düşünüyorum.
Ama bu eleştirilecek bir konu, haklısın.
Evet.
Ama şimdi Sayın Mansur Yavaş'la,
Bunu yapıyor maalesef.
Evet.
ya bir şey söyleyeceğim Ahmet Bey, Allah aşkına Sayın Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu mesela bu cümleleri nereye koyacak ya?
Bir zaaf, bir lider açısından bir zaaf.
Türk milletinden özür diliyorum. Aziz milletimden özür diliyorum. diliyorum. Bu iki arkadaşım milletimizin çağrısına kulak vereceğini düşündüm. Allah şahittir ki ne yapsam sizin iyi yaptım. Milletim kazabilsin yaptım. Onlar adına da sizden özür diliyorum. Ne bu?
Ha, ikisine kızgınlığını dile getirmiş. O laf o da.
Ya, ha! Bu kızgınlığı nereye not edeceğiz abi?
Doğru.
Kızgın ama o kadar da şey değil. Yine de onları böyle hafif böyle daha özenli
Öyle mi?
Sitem,
Ha.
onlara karşı.
sitem var, sitem,
Ya ben
Sitem var.
Sistemde haklı.
sitem var.
Ama yine de onlara karşı
var da bak
Evet, sitem var.
özenli.
dün Ümit Özdağ İYİ Parti önemli bir isim.
Doğru.
Bir yayında şey dedi ya. Şu saat itibariyle artık dedi, İstanbul ve Ankara'daki Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu C H P'nin belediye başkanıdır. Bizim değil dedi. Nereye koyacağız bunu abi? Genel başkan yardımcısı adam.
O çok açık olarak karşı çıkıyor. Aday çıkarılması gerektiğini savunuyor.
Karşı çıktığını söyledi. Hatta dedi ki partinin görüşü sizin görüşü ağırlıklı görüş dedi.
Abi bu ne inkar ne itiraf, bu yalnızca bir sistem.
Aynen.
<laughs>
Aynen.
Sezen Aksu şarkısı. Evet. <laughs>
Evet. Doğru. Bu sitem doğru.
Doğru.
Evet, peki. Şimdi o zaman e, sen şunu mu diyorsun yani bu her parti ayrı. Peki diyelim ki farazi bir şey söylüyorum. Her parti kendi adayıyla çıktı. Kim kim kazanır İstanbul, Ankara'da? Bu işten kim karlı çıkar?
AK Parti siler süpürür.
AK Parti mi karlı çıkar?
O zaman Kemal Bey ben sende tutkulu kaldım diyecek İYİ Parti'ye. <laughs>
Kemal Bey bunu göze alabilir mi? Yani şu seçimi zor atlattı. Genel başkan kalabildi.
Yok, alamaz.
Yerel seçimde her yeri kaybetmiş bir Kemal Bey artık yani e,
Ay tabii.
Tabii.
C H P Genel Merkezi'nin karşısındaki restoranın sahibi bile yapma Kemal Bey der artık.
Gel, gerçi ben e, şu son e, seçimi kaybettiğinde de e, duramayacağını söylemiştim. Adam sonuçta durdu, kaldı. E, belki oradan da bir çıkış
Bu arada
Ama üstü
noktası bulur.
Hakan, Hakan abi Adana ve Mersin'deki Belediye başkanları da harıl harıl H D P'nin gönlünü almaya çalışıyor. Çünkü onlar da H D P olmasa kaybeder.
Tabii H D P orada etkili.
H D P olayı ayrı bir olay. Yani konuşuruz.
Hay hay, yani sadece İYİ Parti değil, bir de H D P tarafı da var işin. Ya Allah Kemal Bey'e kolaylık versin vallahi.
Ama şu da var, Meral Hanım bir çıkmazı da şu. Düşünsenize siz Ekrem İmamoğlu'nu ve Mansur Yavaş'ı Türkiye Cumhuriyeti'ne Cumhurbaşkanı adayı olarak göstermişsiniz. Şimdi ben bunları desteklemiyorum dediğinizde insanlar demez mi? Ya Cumhurbaşkanı adayı gösterdiğin kişiyi belediye başkanlığında niye desteklemiyorsun diye. Meral Hanım'ın da orada bir çıkmazı var. Onu nasıl aşacak bilemiyorum.
Onun da önünü e, Sayın Özlale'ydi değil mi?
Ümit Özdağ.
Özlale.
Evet, öyle söylüyor. Bunlar artık C H P'nin adayı diyor. Yani kendisini oradan sıyırmış.
Bu onlar artık C H P'nin belediye başkanları diyor, bizim değil diyor.
Ha, ve belediye başkanının adayları diyor.
Ama Özlale başından beri bunu savunuyor.
Oradan da bir, e, ha, bir hat oluşturuyor.
Hatta İzmir'e de belediye başkan adayı olacağı konuşuluyordu Özlale'nin. Yani bir grup bunu ciddi olarak savunuyor.
Ben stratejik ve taktik açıdan bir soru soracağım. C H P mi İYİ Parti'ye mecbur, İYİ Parti mi C H P'ye mecbur? Abdullah Ağar.
Ama duygusal cevap vermesin kimse.
Abdullah Ağar'a soracağım, adam
Ha, objektif. Eyvallah. Onun için zaten direkt oraya
Strateji.
güvenlik uzmanı ya, en soğukkanlı Putin gibi adam.
sordum.
Hı. Buyur abi.
Şimdi izin verirseniz e, ben bir bakış açısı geliştirmek istiyorum. Şimdi e, kaçırmadan.
Ama bu bağlamı kaçırma. C H P mi İYİ Parti'ye mecbur, İYİ Parti mi C H P'ye mecbur?
Bunun cevabı çok basit. C H P İYİ Parti'ye mecbur.
Doğru. Bak stratejist bir adam işte.
İYİ Parti C H P'ye mecbur mu?
Buyur.
O kadar mecbur değil.
Ha, o zaman Hakan Bayrakçı'nın söyledi.
Yani bu, bu yani işin at pazarlığı kısmında bu dediğiniz doğru. Yani şu sonuçta şu yani şu bahsettiğiniz konu açıkçası ilkeli bir siyasete karşılık gelmiyor.
Bu bir, bu bir at pazarlığı olarak mı görüyorsunuz?
Tabii yani şimdi Melik ne dedi?
Tabii.
<coughs> Haritayı açacaklar Türkiye haritasını. Orayı sen al, burayı sen... Yani dediği de o ilkeli bir şey değil bu.
Doğru. Doğru.
İşte ben de onun için diyorum ki Abdullah Bey'in at pazarlığı dememesi için herkes kendi adayıyla girsin, pazarlıkla. Biraz önce şey de söyledi. Etik siyaset, ahlaklı siyaset.
Kaybedersiniz.
Bakın, kaybedilsin. At pazarlığı yaptılar biçiminde bir algı olacağına kaybedilsin.
Ya iyi de
Hakkıyla kaybet diyor.
Aynen öyle.
Gir bileğinin
ya
Neyse o.
hakkıyla.
ya İsmail
Neyse o.
Ama bence stratejik
abi
At pazarlığı. Abi
olarak doğru değil ya.
zaten
stratejik değil. Şimdi e, kazan, Abdullah Bey diyecek ki at pazarlığı vardı burada. Kim neyi kaça sattınız diyecek. Böyle ahlaksız bir siyasetle devam etmektense herkes girer kardeşim, oyunu alır, vatandaş da aşağıda ne yapacaksa yapar. Sandıkta. Sandıkta.
Bak yakınlığım yok ama
At pazarlığına, at pazarlığına izin vermeden.
yerel yönetimlerin başına genel başkan yardımcısı olarak yok, ben öyle düşünmüyorum.
Ben de ben de İsmail Bey gibi düşünüyorum.
Neden söyleyeyim?
Ahmet Akın gibi e, uzaktan hiç tanışmam. Uzaktan baktığım kadarıyla bu işlerde becerikli bir kişi gibi duruyor.
Tabii tabii. Balıkesir'de aday gösterilseydi, çekilmeseydi kazanabilirdi.
Ha. Şimdi o mesela bence bu konularda tereddütsüz aman ha İYİ Parti öyle hava mava atmayalım diyecektir diye düşünüyorum.
Ahmet Akın.
Çünkü onu biraz uzaktan gözlemimle becerikli ve zeki biri olarak gördüm.
Ha, bir şey bir şey söyleyebilir miyim? Ben İsmail Bey'e şu nedenle katılıyorum. Yani bu iş artık bu şekilde git, gitmemeli. Gitmez yani. Yani sen İstanbul'u aldın, yok orada benim iki müdürüm var, yok sen bana üç ilçe ver. Yani bu bu olacak işte.
Bu ne ya?
Buradan bizim çıkmamız lazım. Bir kere kaybedelim.
sıfır beşlik partilerle bu yapıldı ya.
E doğru. O, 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 yani o kadar milletvekili verilmiyor miydi?
on puanlık partiyle bu mecbur mecbur ya C H P.
Yapıldı, görüldü.
Ders çıkartılmayacak.
Kemal Bey diyordu ki ders çıkarmaktan. Burada, buradan da buradan da buradan da bir ders çıkmalı.
sıfır beşliğin sonucu görüldü.
Buradan da bir ders çıkmalı.
Peki.
Ama iki bin on sekizden beri bu yapıyor, yapılıyor Dükel. Bu yeni bir şey değil ki. Yani iki bin on sekiz
Bak son son, son cümle ne diyor Sayın Akşener?
Bir yerden başlasın diyor ya.
İkinci turda on üç bin beş yüz fark var. Bakın bakalım kimin oyu o? Kimin oyu?
Bilmiyoruz ki. Veri yok çünkü.
Yani herkes sahip ama on üç bin beş yüz oya diyor ki C H P benim oyum, İYİ Parti diyor benim oyum, Saadet diyor benim oyum, H D P
Ben ben yanlış ben, ben yanlış mı biliyorum? Birinci turda on üç bin beş yüz
Demokrat Parti
diyor benim oyum.
vardı.
Herkesin var orada oyu ya.
Gültekin Bey'in oyu
Evet, herkesin var ama herkes tamamına sahip çıkıyor.
Abdullah Bey devam edecek.
Ya belki AK Parti'den de oy gitti.
Ama hiçbiri olmazsa da olmaz. O da yalan değil. H D P'yi de çıkar olmaz.
Abdullah Bey tamamlayın.
İYİ Parti'yi de çıkar olmaz.
Abdullah Bey tamamlasın.
Evet, pardon.
C H P mi İYİ Parti'ye mecbur? Teması üzerine, İYİ Parti mi C H P'ye mecbur teması üzerine konuşuyor.
Şimdi e, olası ittifaklar üzerinden.
Yani bu ittifak siyasetinden çıkılamaz mı?
Aslında Akşener e, onu söyledi. E, söyledi ve şöyle bir cümle kurdu dediğini yaparsa.
Söylüyor, onu istiyor.
Dedi ki e, yıkıcı bölücü ayrılıkçılarla ittifaka hayır. Marjinallerle ittifaka hayır. Cumhuriyetle, kurucu değerlerle, devletle sorunu olanlara hayır. Böyle oluşumların içerisinde kesinlikle yer almayacağız gibi son derece iddialı bir cümle kurdu. Bu cümlenin gereğini yaparsa Sayın Akşener seçime kendi başına girecek demek. Ama bir diğer tarafıyla da e, hani kapıyı yarı açık, yarı aralı, buna dair de mesajlar var. Yani o bir şekilde e, kurguda bazı tutarsızlıklar var.
var.
Şimdi bu, bunu görüyoruz ama hani bu dediğini yaparsa sonuçta diyor ki ben ne Cumhur İttifakı'yla ne Millet İttifakı'yla seçime girmeyeceğim. Kendi adaylığımla seçime gireceğim.
Ya şimdi bu bölücülerle filan o, o da tam anlaşılmıyor. Çünkü şöyle oluyor. Ee, şimdi diyelim ki Ekrem İmamoğlu aday.
E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı zaten. E, şeyde İYİ Parti de onu destekliyor. Tamam, güzel. Bölücü mölücü yok o işin içinde diyelim ki. Hani Meral Hanım'ın kastettiği anlamda söylüyorum. H D P de dışarıdan destek veriyor.
Des
Şimdi bu Meral Hanım'ın tarif ettiği ilkesel duruma aykırı mı değil mi?
aykırı. <laughs> Yani şey, ya,
E ama ona ona sorarsan diyor ki aykırı değil kardeşim, bana ne diyor o dışarı.
ya o, o biraz istemem yan cebime koy oluyor.
E yani o da öyle,
Ondan sonra da diyor ki Ahmet Bey, bizim milletvekili adaylarımız bir yere gittiğinde vatandaş dedi ki siz teröristlerle işbirliği yaptınız dedi. Yüz vermedi, oy vermedi diyor. Kendisi söylüyor bunu.
onu da anlayamadık diyor niye böyle oldu diye.
Tabii niye anlayamadın?
Niye böyle oldu? Ama şimdi şimdi e, aslında e, başka bir şey var benim görebildiğim.
Çok açık net yani.
Yani orada şu, çok özür dilerim. Yani hakikaten orada bir koyacaksa hani tutarlı, dirayetli bir tutum, böyle radikal bir tutum alacaksa, hani biz H D P'nin olduğu hiçbir yerde olmuyoruz diyorsa, diyecekse onun gereğini yapması lazım yani. O hem öyle hem böyle hani
Tabii
Çünkü Ahmet Bey dedi ya, H D P'yi çok istiyorsanız masaya oturtun, o zaman biz o masadan kalkarız.
var olmak istiyorsa Ahmet Bey.
Biz H D P'yi P K K'nın uzantısı olarak görüyoruz.
dedi bunu.
Onun olduğu yerde biz olmayız dedi.
Dedi.
Tabii söyledi ama ondan sonra birlikte seçime dedi. Girince işte İYİ Parti milletvekilleri gittiği yerde siz P K K ile işbirliği yapıyorsunuz ithamıyla karşılaştı.
Karşılaşır.
Karşılaşır.
Şimdi var olmak istiyorsa zaten bir şekilde karşısına almak zorunda. Çünkü yani kimya tutmuyor.
Tabii tabii olmuyor yani orada kendi tabanı da kızıyor yani böyle bir şeye.
Şimdi, şimdi yani tabii. Şimdi yüzde on yediler, yüzde on sekizler anketlerde gözüktü İYİ Parti'de. Ama bu ittifakın içerisine girmekle birlikte bunu itibarsızlaştırdı kendi eliyle. Sonra masadan kalk masaya geri dön, daha zor bir tarafa götürdü.
Ama C H P açısından da şöyle bir kritik durum söz konusu. İYİ Parti eğer, ben de katılıyorum, e, C H P İYİ Parti'ye çok daha fazla mecbur. Çünkü İYİ Parti denklemden çıkarsa C H P H D P kalıyor ortada.
Tabii.
O da C H P açısından hiç iyi bir görüntü değil.
Şimdi, şimdi başka bir şey söyleyeceğim izninizle. Şimdi e, Cumhur İttifakı, Cumhur İttifakı olarak, Millet İttifakı, Millet İttifakı olarak mahalle seçimlere giderse kıyasıya bir rekabet yaşanır. Kıyasıya bir mücadeleye tanık oluruz. Özellikle İstanbul gibi, Bursa gibi, yani Ankara gibi rakamları birbirine çok yakın olduğu yerlerde. Zaten Sayın Erdoğan bunun hedefini gösterdi. O başka bir seçenek var. E, Millet İttifakı'nın dağılması. Yani Sayın Akşener'in dediğini yapması ve daha bu zaman kim kazanır? Cumhur İttifakı kazanır.
Öyle diyor Hakan Bey de öyle diyor.
Ba- başka bir seçenek daha var.
Meral Akşener Cumhur İttifakı ile işbirliği yaparsa,
Ya o zaman zaten siler süpürür.
şimdi, şimdi ama bakın şimdi burada aslında bu söylediklerinde
Öyle bir ihtimal var mı ya Selvi? Bir dakika, bu da, bu da konuşuldu. Yani Meral Akşener'in ya ben bu C H P, H D P falan bu işlerden sıkıldım, Cumhur İttifakı'na yanaşıyorum kardeşim deme durumu söz konusu olur mu, yoksa zinhar böyle bir şey olmaz mı?
Onu İYİ Parti'nin yapması zor.
Ben de aynı kanaatteyim de biz ben,
Seçmenini sürüklemesi zor olur.
Öyle bir
Çünkü o milliyetçi ve merkez sağ seçmeni ama muhalif olan seçmen.
ama son genel seçimlerden sonra oluşan yeni bir hava var, yeni bir dalga var.
Tamam.
Böyle hani milliyetçi bir salınım var falan, hani oraya bakarak ben de katılıyorum.
Doğru.
Zor.
En az beş puanı götürür. Doğru söylüyor bu açıdan.
Götürür mü, getirir mi? Yani
öyle bir şey yoktur. Yani öyle bir beklenti yoktur.
gündemde böyle bir konu yok mu?
Yok. Ama mesela şimdi başörtüsüyle ilgili anayasa değişikliği teklifi gelecek ve İyi Parti, AK Parti, Saadet Partisi, M H P, DEVA gelecek, bunu destekleyecekler.
M H P,
Bir ittifak yapacaklar mecliste.
ha, İYİ Parti de ve destek.
İyi Parti de destekleyecek. Şimdi bu soru o zaman daha güçlü bir şekilde sorulacak. Ya yerel seçimde de İyi Parti Cumhur İttifakı'na geçer mi diye. Şu anda öyle bir beklenti de bir çabada yok.
Peki Meral Akşener'in temel mesajlarına baktığımızda ben daha milliyetçi, muhafazakar bir partiyim, benim yerim Cumhur İttifakı'nın yanındır imasını taşıyan
daha yakın. Doğru söylüyorsunuz.
herhangi bir şey var mı?
En ufak bir şey görmedim. Mesela Bahçeli'nin komşu olalım teklifine de cevap vermedi.
Peki
Meral Hanım'daki hava şu. Bunu da söyleyeyim. Ben bunu Meral Hanım'a bir özel sohbetimde sordum. Onun bana söylediği şu oldu. Ben gitsem dahi tabanım gelmez.
Evet, Hakan Bey'in söylediği.
ama izin ver,
Gelirse de üçte biri ancak gelir.
He. O şeyden mi?
Tabii önemli bir şey ama ben Meral Hanım'ın kendisini muhalefette konumlandığını görüyorum.
ama
Cumhur İttifakı'na geçme konusunda bir çaba, bir beklenti de diğer tarafta yok.
Yani a, aslında hesabı şu, sağ bir muhalefet partisi olmak istiyor.
Aynen.
Evet.
Ama C, yani kader, bu C H P, ittifaklar falan onun bir türlü bir sağ muhalefet olarak serpilip gelişmesine izin vermedi.
Hiçbir yere serpilemedi.
Vermedi. İşte kendisi de onu söyledi Ahmet Bey. Kuyruk siyasetine mecbur kaldık dedi. Aslında Meral Akşener, ben başından beri de hep onu savundum. Milliyetçi ve muhafazakar, yani merkez sağın daha milliyetçi tonunda bir yerde ayrı olsaydı C H P'ye kızan da, AK Parti'ye kızan da, iktidara kızan da, muhalefeti yetersiz bulan da
Ama
Ben katılıyorum.
orada toplanabilirdi.
Hatta pardon rakam söyleyeyim, özür dilerim.
bunu yap
Bu dediği olsaydı Abdülkadir Bey'in e, şu anda yirmileri geçmiş olabilir.
bunu yapamıyor çünkü hayır, Bloklaşma var.
kuyruk siyaseti yapıyor.
Blok siyaseti var Türkiye'de. Genel seçim geliyor. İki blok var. Ya oradan olacaksın ya buradan olacaksın.
Ama şöyle demiş.
Üç, üçüncü bir yol açmaya üçün, ya
İyi de bence yanlış oluyor ama. E, illa yanlışa yanlış demek lazım.
Tabii.
üçüncü bir yol açmaya kalktığı anda Cumhur İttifakı ezici üstünlükle geliyor.
Ama Ahmet Bey şöyle, seçimden sonra İYİ Parti'nin Başkanlık Divanı toplantısında Meral Hanım şunu söyledi. Dedi ki bizim yerimiz, eğer bana dedi C H P ile işbirliğini teklif edecek birisi varsa hemen seçimden sonraki ilk başkanlık divanı toplantısında yanıma yaklaşmasın. Biz ne iktidarın yanındayız,
Öyle diyor ama şimdi de otururuz, konuşuruz gerekirse diyor.
tabii, ne muhalefetteyiz. Biz üçüncü yoluz, alternatifiz dedi. Hatta ben bu
Tamam bu
Bak şu laf var ya Abdülkadir Bey'in söylediği, kuyruk siyaseti.
açıklamasında da onu bekliyordum.
an tamam ama Abdülkadir Bey'in söylediği son söz, yani Meral Akşener ben üçüncü yolum diyorsa
Çok zarar verdi.
Diyor.
diyor olabilir. Temennisi bu olabilir, içinden geçen de bu olabilir ama yapamıyor. Bak geliyor yerel seçim, yine bir ittifak mecburiyeti.
Ama yapama
Ahmet Bey işte şunu söylese, üçüncü yolum ben kardeşim, yürüyorum dese, netice
olmaz olmaz. Ben benim itirazım
Cesaret yok.
itibariyle o cesareti
var.
O itirazını reklamdan
gösterse ne kadar
Cesaretten öte
sonra söyler misin?
Ya bu
eyvallah.
başarılı olur onu bilemem ama
yanlış olabilir.
Hayır.
Yanlış yaptıkları bir şey, her yaptıklarına bravo demiyoruz.
başarılı olur.
Ce, hayır
Tabii canım.
Bir reklama gidelim
cesaretten
Bu bence yanlış.
ondan.
Doğrusuna doğru, yanlışına yanlış.
Evet.